Hiç düşündün mü? Her nefes aldığında o nefesin sana kim tarafından verildiğini, her lokmada, her damlada seni yaşatan o gücün kim olduğunu. Belki de bu zamana kadar unuttuğun en büyük mucize her gün defalarca yaşadığın bir şeydi. Ve bu videonun sonunda o mucizeyi ilk defa gerçekten fark edeceksin. İnsan bazen çok arar. Huzuru, mutluluğu, sevgiyi. Ama fark etmez ki aradığı her şey zaten önündedir. Bir lokma ekmekte, bir damla suda, bir nefeste. Hepsi Allah'ın ben buradayım deyişidir aslında. Rabbimiz Kur'an'da şöyle buyuruyor. İnsan yediğine bir baksın. Ne kadar derin değil mi? Sadece bir bak. Her lokmada gökten inen yağmurun, topraktan biten rızkın ve Allah'ın rahmetinin izini göreceksin. Biz çoğu zaman mucizeyi uzaklarda ararız. Oysa mucize her gün yaşadığımız şeydir. Bir nefes alabilmek, bir damla su içebilmek, bir kalbin hala atıyor olması. Bunların her biri bir şükür çağrısıdır. Belki şu an zorluk içindesin. Belki içinden Rabbim beni unuttu diyorsun. Ama unuttuğun şey şu: Rabbim sana her gün hatırlatıyor. Bir rüzgarla, bir yağmurla, bir nefesle. Sadece biraz dur ve etrafına dön bir bak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim bir iyiliğe vesile olursa o iyiliği yapan gibi sevap alır. Bu video bir kalbe dokunursa, bir gönle elhamdülillah dedirtirse sen de o iyiliğin ortağı olacaksın. Şimdi yorumlara amin, bir güzel söz, bir ayet ya da kalbinden gelen bir şeyler yaz. Her yorum bu videonun daha fazla kalbe ulaşmasına ve daha çok insanın Rabbim sen ne kadar büyüksün demesine vesile olacak. Unutma, Rabbim sana her gün hatırlatıyor ama bazen o hatırlatmayı görmek için sadece bir kez kalbini susturman yeter. Ya Rabbim, bize her nimette seni görebilen gözler, her nefeste sana şükreden kalpler ve her zorlukta senden medet uman sabır ver. Kalbimizi sana yönelt, yolumuzu nurunla aydınlat. Amin.